Günaydın, ben Murat Akyol. Geride bıraktığımız haftada içeride enflasyon rakamı, dışarıda ise A B D istihdam verileri gibi önem derecesi yüksek konu başlıklarını takip ettik. Yeni haftada ise yurt içi konu başlıkları ön planda olacak. Bu çerçevede Asgari Ücret Tespit Komisyonu iki bin yirmi beşte uygulanacak asgari ücretin belirlenmesi kapsamında ilk toplantısını yarın gerçekleştirecek. Para ve maliye politikasına olası etkileri nedeniyle süreç piyasalar tarafından da yakından takip edilecektir. Diğer taraftan bütçe tarafında ise önceki hafta Mecliste Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşmeler tamamlanmıştı. Bugünden itibaren de genel kurul süreci başlayacak ve toplamda on iki gün sürmesi bekleniyor. Hazine ise Aralık ayı borçlanma programına bugün başlayacak ve hafta boyunca toplamda üç ihale düzenlenecek. E, yurt dışına baktığımızda ise yurt dışında gelecek haftaki F E D toplantısı öncesinde e, en önemli makroekonomik veri çarşamba günü açıklanacak olan enflasyon rakamı. Belki enflasyon rakamı Aralık ayı toplantısına ilişkin beklentileri çok net şekilde değiştirmeyebilir ama Fed'in sonraki aylarda beklemede kalmasına neden olan bir tablo da çizebilir. Bu nedenle enflasyon rakamını da haftanın en önemli makroekonomik verisi olarak takip edeceğiz. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere.